Dünyaca ünlü markalar Dior ya da Louis Vuitton Noel havasına girmiş görünüyor. Moda tasarımcıları sadece elbise değil, Noel ağaçları da tasarlayabileceklerini gözler önüne seriyor. Bu modeli görünce tasarımcısını tahmin etmek zor değil. Jean-Paul Gaultier'in elinin değdiği çok belli.
Le corset, quand même, on le reconnaît assez.
Korsemi hemen tanıdınız herhalde.
Alors, ce que je disais, c'est que le sapin, on lui a dit de boire du vinaigre, comme faisait ma grand-mère, pour que sa taille se resserre, qu'après on puisse serrer derrière le corset.
Anneannemin yaptığı gibi Noel ağacına biraz da sirke içirirsek beli daha ince olabilir. O zaman korseyi biraz daha sıkabiliriz. Ama yapılması gereken her şeyi yaptım.
Donc c'est pour ça qu'il a la taille bien fine.
Noel ağacını ışıklandırdım.
Hein. Il est lumineux au moins, il y a toutes les règles, hein.
Yani geleneklere bağlı kaldım diyebilirim.
Il y a le sapin et il y a la lumière. C'est très traditionnel.
Noel için süslenen bu çam ağaçlarının kimi geleneksel, kimi ise Elie Saab'ın modelleri gibi daha modern tasarımlar. Stella Cadente'nin tülden Noel ağacı da göz dolduruyor. Hermes'in hareket edebilen versiyonuysa timsah derisinden. Kenzo'nun ağacı ise kağıt katlama sanatı origami kullanılarak yapılmış.
Mes jeunes assistants qui ont beaucoup travaillé, moi aussi.
Çalışanlarım ve ben hayli sıkı çalıştık. Japonya'da kağıt katlamak bir gelenektir.
Au Japon, on pliait papier.
Kağıttan 1000 tane turna katlamanın
Quand on fait un peu 1000 guru, ça porte beaucoup de bonheur.
şans getireceğine inanılır.
Fakat Japon modacı Noel'i karlar arasında değil, sıcak havada geçirecek.
Je vais Noël à Thaïlande avec paréo.
Noel'de Tayland'da olacağım. Sahilde pareoyla.
<laughs>
Jean-Paul Gaultier ise Noel'i geleneksel bir şekilde ailesiyle birlikte Fransa'nın güneybatısında geçirecek.
Tous les souvenirs d'enfance avec les cadeaux, le sapin, qu'est-ce que va apporter le Père Noël, la traditionnelle.
Noel deyince aklıma tabii çocukluk hatıralarım geliyor. Noel ağacı, hediyeler ve lezzetli yemekler.
Alors nous, en France, c'est comment ça s'appelle?
Menüde her defasında beyaz sucuk, istiridye ve yer mantarı vardır.
Le boudin blanc. Le boudin blanc avec des truffes et tout.
Her ne kadar şu anda diyet yapıyor olsam da diyetimi kısa bir süreliğine unutacağım ve buna şimdiden çok seviniyorum.
Donc il y avait ça, il y avait les Suisses, il y avait même si je suis au régime et tout, je ne suis pas encore vraiment au régime après, on va dire, mais comment il y a la bûche de Noël qui est délicieuse, qui est faite au moka et tout, au café et tout, que j'adore.
Tabii sonrasında da Noel pastası var. La Bouche kahveli ve çok lezzetli. Gördüğünüz gibi yemek benim için çok önemlidir.
Ça, à chaque fois, le repas est très important.
Ünlü tasarımcılar tarafından hazırlanan 40 Noel ağacı iyi bir amaç için kullanılacak. Açık artırmayla satılan ağaçlardan elde edilen paralarla kanserle mücadele eden bir organizasyona bağış yapılacak. Etkinlik 18 yıldır Parisli moda gazetecisi Marie-Christine Marek tarafından düzenleniyor.
Les créateurs ont du cœur, mais en plus de ça, je pense que ça leur donne aussi une certaine bonne conscience de ne pas vendre que des vêtements ou que des sacs à main, mais que leur talent et ce qu'ils font peut rapporter de Justement pour des causes.
Modacılar çok iyi yürekli. Sadece elbise ve çanta satmaktansa yetenekleriyle iyi bir amaca hizmet ederek onların da kendi vicdanlarını rahatlattıklarını düşünüyorum.
On fait un métier qui est assez futile par moment.
Yüzeysel bir branşta çalışıyoruz.
La mode, on fait, on défait, on prend les vêtements, on les jette à la poubelle, on déteste ce qu'on a adoré, on adore ce qu'on a détesté.
Önce yeni bir şey yaratıyoruz, sonra onu atıyoruz. Önceden nefret ettiğimiz bir şeyi sonradan sevebiliyoruz. Bu nedenle bazen de mantıklı ve daha devamlı şeyler yapmak iyi oluyor.
Et tout d'un coup, de faire un truc comme ça qui a beaucoup de sens pour moi, ça me fait plaisir.
Tasarımcıların Noel ağaçları bazen birkaç yüz euroya, bazen de binlerce euroya satılıyor. Örneğin Jean Paul Gaultier'in tasarımı geçtiğimiz yıllarda 10.000 euroya alıcı bulmuştu.